Son zamanlarda öğrendiğim ve çok başarılı oldu bir balık tarifi var. Bildiğimiz levreyi alıyorsunuz, parçalatıyorsunuz, çok hafif haşlıyorsunuz. Çok basit, anormal lezzetli ve çok şık.
Hı hı.
Ee, bir tarafta da zeytinyağı, limon, aklınıza gelebilecek her türlü yeşillik, dereotu, maydanoz, taze soğanın yeşili, işte fesleğen, nane ne varsa o meşhur aletten zzz diye geçiriyorsunuz.
Of.
Çok hafif de hardal. Balık haşlanmış, didiklenmiş, şık bir tabağın üstüne e, balığı koyuyorsunuz. Üstüne bu sosu döküyorsunuz. Eğer mümkünse avokadonuz da varsa dilimleyip de kenarına avokadoları diziyorsunuz.
Oo, yeme de yanında yat.
İnanılmaz lezzetli oluyor.
<chuckles>
Asıl tarifin içinde biraz da mayonez var.
Hı hı.
Ama ben mayonezi koymuyorum. Daha çok sulu ve limonlu yapıyorum. Hani diyet anlamında. <laughs> Hem yemesi çok kolay hem çok şık bir davet yemeği oluyor.
<chuckles>
Yemyeşil bir balık görüyorsunuz. Böyle çok hoş.
Nefis oldu. N Q'da da balıktan bahsetmiştik. D vitamini kaynağı. Hem onu alırken hem de nefis bir servis tabağı oluyor herhalde yanında avokado dilimleri.
Çok şık oluyor. Hatta o böyle ben onu birazcık böyle balık şekli de veriyorum e, koyarken. Kenarına da avokadoları dilim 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 dilim. Çok keyifli, çok basit, beş dakikada yapılacak bir iş. Ama sunduğunuz zaman da bir antre olarak da baştan sunabilirsiniz. Bir açık büfenin üstüne de koy, yani açık büfe yemeği olarak da koyabilirsiniz. Denemekte fayda var, deneyin.